İyi akşamlar dostlar. 13 Aralık 2024 16.01'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Merko Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ'den payların geri alınmasına ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Hemen habere bakalım. Haberin ufak da bir güzel tarafı var arkadaşlar. Aslında tabii ortalama bir değer ama yine de bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar toplam baktığımız zaman Merko ne demiş? Geri alım programının yönetim kurulumuzda onaylandığı 13 Aralık 2024 tarihinden genel kurula kadar diye arkadaşlar bir ibare var. Yani geri alım programının süresi. Toplam 10.112.561 adet hisse alacak gözüküyor arkadaşlar. 175 milyon bunun için bir bütçe ayrılmış. Ne demek bu arkadaşlar? Hisse başı yaklaşık olarak ortalama, bakın direkt söylüyorum arkadaşlar, ortalama burada hani alan bu fiyat yükselecekmiş veya fiyat düşecekmiş diye algılamayın. Bir ortalama fiyattır arkadaşlar. Çoğu hisse bunun altında fiyat verir. Ortalama fiyatın altında verir ama bu hisse arkadaşlar biraz daha ne diyelim elini taşın altına sokmuş gibi gözüküyor. Tabii eğer hepsini alacaksa. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar hissenin fiyatı yaklaşık olarak 14 lira 43 kuruş bugün itibariyle. 17,5 lira ortalama fiyattan bahsedersek arkadaşlar yaklaşık %2, %3 gibi, pardon %20, %30 gibi arkadaşlar bir yukarıya doğru, hatta %20 demeyeyim %10, %20 arası arkadaşlar bir yukarıya potansiyeli var gözüküyor. Ama tabi burada illa 17,5 lira ortalama fiyattan alacak diye belki 25 liradan alır, belki arkadaşlar 10 liradan 9 liradan alır. Yani o tamamen şirketin kendi keyfiyetine bağlı ama ortada bir gerçeklik var. Hisse bir şirket bir niyet gösterisi yapmış gözüküyor sanki. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.